Günler kısaldı. Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa. Yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. İçtik ki bu nadir içkiyi yıllarca kanmadık. Bir böyle zevke tek bir ömür yetmiyor, yazık. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor. Hiç dönmemek ölüm gecesinden bu sahile, bitmez bir özleyiştir, ölümden beter bile.